Hareket etmeden tam olarak Türkiye'nin neresinde olduğumuzu bulmaya çalışıyorum. Evet, hızlıca bakalım etrafa. O yanımızda okul varmış. Çok kolay olacak o yüzden. Ağrı Merkez diyor. Ağrı Merkez'de Ramiz Erdem İlkokulu'nu bulacağız. Genelde ilkokullar yan yana olur diye düşünüyorum. Şunlar okul sembolleri oluyor. Ramiz Erdem İlkokulu'nu bulduk. Ramiz Erdem İlkokulu güneyimizde. Demek ki tam şu karşısındayız. Evet, bu köşedeyiz. Bakın tam eşitlemek için aslında burada şu karşımıza kuzeyimizdeki yolun karşısındayız. Yol buradan kırılıyor mu? Evet. Tam olarak bu noktadayız. dört metre. Şimdi burada bunlar İzmir'in sokak tabelaları gördüğünüz gibi. Hatta şu yuvarlak şeyler de İzmir'e özgü. Üstünde de zaten İzmir Belediyesi'nin logosu var. İzmir'de bin altı yüz doksan altıncı sokağı arayacağım. Bunlar aslında çok düzenli olmasa da belli bir düzeni oluyor. İzmir'e çok hakim olmasam da etrafta çarşı hissi var. O yüzden daha çok işletmelerin olduğu yerlere bakacağım. Kuzeyimizdeki dağı görüyor musunuz? Aslında o tarafta şehir bitiyor. Buralara bakarken şurada bin altı yüzler gördüm. Bir de bu tarafta bin altı yüzler gördüm. Bakın bin altı yüz doksan dört çok yakınız. bin altı yüz doksan altıncı sokak. Aynen burası mavi köşe. Bakın mavi köşe Pınar Büfe. Tam olarak buradayız. Bunun birazcık şöyle içine doğruyuz. Tam puan, yes.